Beni hemen anlamalısın çünkü ben bir kitap değilim. Çünkü ben öldükten sonra kimse beni okuyamaz. Yaşarken anlaşılmaya mecburum demişti. Ama kimse onu anlamadı. Kitapları bile yaşadığı dönemde ikinci baskıyı görmedi. Birçok yayın evi yazdıklarını basmak istemedi. Onu yok saydılar. Onu anlamaya çalışmadılar. Hatta küçümsediler. Ama bugün, bugün Oğuz Atay edebiyatımızın en büyük isimlerinden biri. Tutunamayanlar artık raflarda değil, insanların ruhunda yaşıyor. Peki neden? Neden bir insan ancak öldükten sonra kıymete biner? Çünkü insanlar büyük dehaları zamanında göremezler. Çünkü gerçek değer zamanın süzgecinden geçmek zorundadır. Çünkü birilerini anlamak sadece okumak değil, hissetmek gerektirir. Oğuz Atay, tutunamayanlar ile edebiyatta bir devrim yaptı. Ama ne okurlar ne de eleştirmenler onu anlamaya hazırdı. O toplumun dışına itilenleri yazıyordu. Onları ötekileştiren bir sisteme karşı kalemiyle savaşıyordu. Ama insanlar sistemin kendisini sorgulamak yerine onu yok saymayı tercih etti. Bugün Oğuz Atay'ın sözleri sosyal medyada binlerce kez paylaşılıyor. Kitapları binlerce kez basılıyor. Ama tutunamayanları artık bir neslin sesi haline geldi. Çünkü herkes anlıyor ki artık aslında hepimiz tutunamayanlarız. Asıl soru şu: gerçekten değerli olan insanları neden ancak kaybettikten sonra fark ediyoruz? Belki de sen de şu anda anlaşılmıyorsun. Belki fikirlerin küçümseniyor, belki hayallerin ciddiye alınmıyor. Ama unutma, Oğuz Atay da anlaşılmadı, Einstein da. Büyük insanlar önce yalnız kalır, sonra tarih yazar. Zaman seni anlamıyorsa üzülme. Belki de sen de zamanın ötesindesindir.